Dark herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş, sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Bakalım hadi başlayalım. En sonunda kitini seçtiydim. Çık abicim. Senin sorunun ne? Sorunun ne senin? Malın sorunu yok da var gibi davran. Ne oldu lan Trek? Öldü mü ama? Ben ortaya gitmeye uğraşacağım. What do you do fuck you? Neden İngilizcem 90 oldu anlaşılıyor ya. Hop. What the fuck? O bizden de oldu. Yanlış yaptın, öldün, gebertin, gittin işte ya. Anlamıyorum sizi. Buna sıkıntın ne senin? Sıkıntınız ne? Hangi sıkıntı ne? Sıkıntı sıkıntı. Vallahi onların benimle sıkıntısı neydi hiç anlayamadım ya. Blaze'ciğim sen iyi iş görüyorsun ha. What the fuck. Yaktın değil mi oğlum? Aferin sana, aferin. Öyle devam et koçum. Dedim de chest vardır diye de bir şey yokmuş ama. Göre savurma 2. Kaç kişi? Ha. İlla oraya.
O GG. Sizinle birlikte bir soru açalım da şanslı gelir. İnşallah kiti çıkar. Ay bakalım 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 bakalım. Tamam, mal gibi çıktı. Healer kiti team bir de. Ben de bu hep de kazandıydık değil mi lan biz? Aha. Yine kazanabiliriz. Sadece güvenmemiz lazım. Hepsinde diyorlar da öyle bir şey yok ama. O, sen kiminkine bir şey yapıyorsun lan? Kiminkine bir şey yapıyorsun? Sen kiminkine bir şey yapıyorsun? Geber. Gerizekalı benimkini öldürdü. Kırıkkale'nin dağları beyaz derler. Kırıkkale'nin dağları beyazmış. Kırıkkale'nin dağları, Kırıkkale'nin dağları. Kırıkkale'nin dağları kuçu kuçu yapmış. Tamam ben susayım değil mi? Korumuş kesinlikle. Kılıca basılır. Bir ücret ha. Aa! Anam. Anam. Baban düşman. Gel sen gel. Ha? Şöyle hoppala. Hop bir de hop bir de.
Keskinlik de onu idare eder. Hop. Tüm chestleri almış ayı. Ama iyi bir şey çıkmamış. Hoppala. İşte böyle adam olacağız, tamam mı? GG. Ne proyum be. Arda arda iki el. 7 dakika olmuş sanırım. 22 geçiyor. Ama arda arda iki el almak güzel daha. Benim şeyimi öldüreni öldürürüm. Şeyim derken yanlış anlamayın. Şu var ya, şu kar snow. Lan niye oraya vuruyorum mal? O adam burada. Anladın? Mantık. Tık. Sondaki tık unutma. Mantık. Mantık gibi düşün. Yani mantı gibi düşün. Ama aslında mantık olsun. Anladın? Bizim mal da ölüp duruyor. Hop. Adam vurdu, öldüm işte ya. Ama aynı mı? Bir insane'e girelim bakalım. Insane. Hop. Bakın şimdi bu chest'ten çık. Siyasetin yarısıyız be.
What the fuck? Oh my god. Oh my god. Yani Ulaş'ın kendine has pro İngilizce sözleri ya. 6.5 bu 8.5 aradaki fark. Medyama. Pislik yapıyorum ben. Bu. Oh. Nedense bu serverda FPS'in 200'lere kadar çıkıyor. Ya. Aha. En korktuğum yerdi lan. Tamam, en üst katı iyi. Zehir alayım, bana atıyorlar. Ben de atacağım. Merak ettim lan zehir nasıl atılıyor. Dul. Dul İngilizce'de sıkıcı demek. O zaman dul kadın sıkıcı kadın demek. Matematiğim, hayır İngilizcem şu an çok gelişmiş benim. Bakın 157. Hayatımda bu kadar FPS falan almadım lan bir de. Ne değişik.
Oha ama, oha adam makroya abandı ya, makroya. O zaman bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.